Altınordu Belediyesi'nin hazır giyim uygulama bölgesindeyiz. Burada deprem bölgelerindeki kardeşlerimize, abilerimize, çocuklarımıza elimizden geldiği kadar onlara için bere, atkı, yelek, eşofman gibi ürünler dikmekteyiz. Bizim de içimiz rahat değil. Elimizden ne gelir şeklinde bir şeyler yapmak adına biz de bu soğuk kış günlerde onların içini ısıtacak, vücudunu ısıtacak, bir nebze de olsa yaralarına merhem olacak şekilde elimizden ne gelirse yapıyoruz. Aşkın Tören Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Altınordu Belediyesi Hazır Giyim Uygulamalı Merkezi'nde şu anda depremzedeci arkadaşlarımız için onları sizi soğuk kış gününde mağdur etmemek için sivit dikiyoruz, tişört ve takım olarak dikim haline getirip arkadaşlarımıza teslim edeceğiz. Burada dikime gelen arkadaşlarımız gönüllü olarak buradalar. Bize bu zor günümüzde yardım ediyorlar. Onlara da geldikleri için çok teşekkür ederiz. Emekleri için teşekkür ederiz.
Altınordu Belediyesi'nin hazırlamış olduğu hazır giyimi uygulama merkezinde depremzede kardeşlerimizin yaralarını bir nebze olsun merhem olmaya çalışıyoruz. Bizim de burada katkıda bulunmamız için imkan sağlayan yetkililere de teşekkür ediyorum. Burada polar, battaniye, takım, kaşkol, bere, elimizden geldiğince hepsini dikmeye çalışıyoruz. Burada dikip hazır hale getirip paketleyip onlara yolluyoruz kolilerle. Aşkın Bey'e de teşekkür ediyoruz.
Atkı, bere, alt üst eşofman takımları.
Yani bu mekanı açan Aşkın Bey'e teşekkür ediyorum bu arada. Yani oradaki kardeşlerimizin yaralarını bir nevi sarmaya geldik buraya. Tüm gücümüzle tek yürek olmaya geldik.
Altınordu'nun Hazır Giyim Merkezi. Biz ilk kursiyerlerdik. Geldik yardım için. 10 gündür deprem oldu olalı buradayız. Polarlar diktik. Büyükler için, küçükler için. Yani polar elimizde ne geldiyse onu yaptık. İşte hala da devam ediyoruz daha dikmeye. Çok teşekkür ediyoruz Altınordu'ya, bize bu fırsatı verdiği için.
Depremzedelerimize hep beraber el birliğiyle yardım etmeye geldik. Gönüllü olarak geldik. Elimizden geleni de yapıyoruz. Allah hep cümlemize başı sağ olsun diyoruz. Polar, giysi, işte elimizden geleni yapıyoruz. Çok duyguluyuz yani, üzüntülüyüz.